Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün organik bileşiklerin adlandırılmasını işleyeceğiz. Bu konuyu iki video olarak işleyeceğiz. İlk önce mutlak bilinmesi gereken temel noktalar nelerdir, bunlara bakacağız. Hidrokarbon ana zincirinin adlandırılmasına bakacağız. Bu çok önemli. Daha sonra da fonksiyonel gruplar nelerdir, kimyasal yapıları nasıldır ve adlandırılırken ne tür isimler alır, buna bakacağız. İkinci videomuzda ise karmaşık moleküllerin adlandırılması nasıl yapılır, buna bakacağız. Karmaşık derken izomeri olan, dallanmış halkalılar veya birçok fonksiyonel grup içeren karmaşık moleküller nasıl adlandırılır, onlara bakacağız. Şimdi isterseniz temel noktalarla başlayalım. Şimdi dünya üzerinde arkadaşlar 10 milyona yakın bilinen organik madde var. Bunların hepsine tek tek özel isim veremeyiz. Bazılarının özel isimleri vardır. Mesela aseton, mesela kloroform. Ama bu 10 milyon tane maddeyi adlandırmak için Uluslararası Kimyacılar Birliği bir sistematik geliştirmişler. Demişler ki bir organik molekülü şu sistematiğe göre adlandıralım. Önce stereoizomerini yazalım. Sonra yan grupları varsa bunu yazalım. Ana zincirin uzunluğunu belirtelim. Doymamışlık varsa bunu belirtelim. En sonunda da fonksiyonel grubu neyse bunu belirtelim. Örneğin şu karmaşık moleküle bakalım arkadaşlar. Bu molekülün ismi trans 3 iyodo hex 4 eonik asit. Şimdi buradaki trans'ı ilk başa yazdık. Çünkü bu izomerlikten gelen bir trans. Buradaki çift bağdan gelen. Sonra sistematiğimizde ne demiş? Yan gruplar. Buradaki yan grup şudur arkadaşlar. İyot atomudur. Bunu da belirtmişiz. 3 iyodo. Buradaki 3 tabii karbon numarasından geliyor. Bunu ileride daha detaylıca açıklayacağız. Bu sadece işin mantığını kapabilmeniz için. Sonra ana zinciri belirtelim demiş. Hex. Sonra doymamışlık. Çünkü hex ana zincirin uzunluğundan geliyor. 6 karbon. Doymamışlık da var. Burada bir çift bağımız var. 4N. En sonunda da fonksiyonel grup. Karboksilik asit olduğu için oik asit. Bakın tekrar söylüyorum. Bu işin mantığı budur. İlk önce stereoizomerlik varsa bunu yazarız. Sonra yan grupları yazarız. Ana zincirin uzunluğu. Doymamışlık. En sonunda da fonksiyonel grubun ismi. Tabi burada doymamışlık yoksa direkt fonksiyonel grubu atlarız veya izomerlik yoksa tabi bir şey yazmayacağız ama sıralama hiyerarşisi bu. Bu IUPAC sisteminde bence önemli olan arkadaşlar hidrokarbon ana zincirini tam olarak anlayabilmek. Örneğin şu örneklere bakalım. Bu organik molekülün kompakt şekilde gösterimidir. Bunu göremeyen arkadaşlar varsa şöyle açık şekilde yazabiliriz. Bu şu şekildedir arkadaşlar. C, H, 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 C, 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 H, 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 H ve bir tane daha H. Yani burada 4 tane karbon vardır. Bakın bu 1, 2, 3, 4. Yani şurası birinci karbon, ikinci karbon, 3, 4. Yani bu hidrokarbon zinciri 4 karbondan oluşmaktadır. Şu yandaki örneğe bakalım. Bu da benzer bir molekül. Ama burada 3 tane karbon atomu var. Çünkü buradaki 4. karbonu klor atomuyla değiştirmişler. O zaman bunun hidrokarbon zincir uzunluğu 3 karbondur. Şuna bakalım. Şöyle bir dallanmış bir yapımız var. Bu tür yapılarda fonksiyonel grubu bulup fonksiyonel grubu içeren uzun zinciri bulmamız lazım. Adlandırmayı tam doğru yapabilmek için. Bakın arkadaşlar, halojenler fonksiyonel grup değildir. Halojenler yan gruptur. Buradaki fonksiyonel grubumuz alkoldür bizim. Hidroksil grubudur. Şimdi alkol içeren zinciri bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aşağı doğru gitseydik ne olacaktı? 1, 2, 3, 4, 5 karbon. Demek ki bunun uzunluğu 6 karbon ve hidrokarbon ana zinciri şudur. Bununla ilgili bayağı bir örnek yapacağız ileride. Şimdilik sadece biraz mantığını kavrasanız yeter. Şuna bakalım arkadaşlar. Burada tekrar yan grubumuz var. O zaman yine uzun zincir bulmamız lazım. Şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yukarı doğru gidersek 6, 7, 8. Aşağı doğru gidersek 6, 7, 8, 9, 10. Demek ki bunun da hidrokarbon ana zincir uzunluğu 10 karbonmuş. Şimdi bu isimlere ve fonksiyonel gruplara bakalım biraz. Sonra da biraz soru çözelim. Şimdi organik molekülleri tam adlandırabilmek için ezberlememiz gereken bazı sayılar ve fonksiyonel grup isimleri var. Bunlara bir bakalım. Şimdi hidrokarbon zincirini az önce gördük. Şimdi hidrokarbon zinciri bir karbondan oluşursa met, Latinceden gelen met ismiyle adlandırıyoruz. 2'den 2 karbondan oluşursa et, 3 için prop, 4 için büt, 5 için pent, 6 için hex, 7 için hept, 8 için okt, 9 için non, 10 için dek. Bundan sonrasını bilmenize gerek yok. Şimdi bu ne demek? Şimdi alkan olursa metan oluyor. Mesela bir karbondan oluşan alkanımız varsa metandır. 3 karbon oluşursa prop, propan. Bir de arkök dediğimiz olay var arkadaşlar. Fonksiyonel grupları adlandırırken kullanacağımız. Bunlar da metil, etil, propil, yani bu Latince'ye il ekini ekliyoruz. Mesela pentil. Şimdi şunu tabloyu çok iyi anlamamız lazım. Fonksiyonel gruplar nasıl adlandırılır? Şuradan bakalım. Sırayla alkenden başlayalım. Şimdi ne demişiz? Alkenin kimyası çift bağdır arkadaşlar. Karbon karbon arasında. Adlandırılırken R'ı kullanıp N ekini ekliyoruz. Yani R kök dediğimiz R.
Örneğin 3 karbondan oluşan bir çift bağımız olsun. Yani 3 karbon ve bir tane çift bağ olan bileşiği nasıl adlandırılırız? Propil ve N ekini ekleriz, yani propilen. Alkine bakalım arkadaşlar. Alkin de alkene çok benziyor. Kimyası karbon karbon arasında üçlü bağdır. Adlandırılırken yine R kökü kullanıp sonuna in ekini ekleriz. Mesela 6 karbondan oluşan bir zincirimiz olsun. Bir tane de üçlü bağ olsun. O zaman bunun ismi heksil-indir arkadaşlar. Alkolleri hatırlayalım. Alkollerin kimyası neydi? OH grubu. Alkollerin iki türlü adlandırılması var. Birisi R'ı kullanıp alkol diyebiliriz. Veya alkanı kullanıp alkanın sonuna ol ekleyebiliriz. Örneğin iki karbondan oluşan bir alkolümüz olsun. Buna etil alkol veya etanol diyebiliriz. Eterlere bakalım arkadaşlar. Eterlerin kimyası şu şekildedir. Oksijen sağında solunda gruplar vardır. Adlandırılması çok basittir. Sağındaki solundaki grupları söyleyip eter deriz. Burada dikkat etmemiz gereken şey alfabetik olarak söylememiz lazım. Örneğin solunda 5 karbondan oluşan bir pentil grubu olsun. Sağında 2 karbondan oluşan bir etil grubu olsun. Bunun ismi pentil etil eter değildir. Etil pentil eterdir. Çünkü E P'den önce gelir. Yani alfabetik sıraya dikkat etmemiz gerekiyor. Aldehitlere bakalım. Bunun kimyası karbon oksijen arasında bir çift bağ vardır. Yanında da hidrojen vardır. Bunların adlandırılması alkollere benzer veya alkenlere benzer. Alkollere benzer. Alkandan sonra al şeklinde söyleriz. Örneğin 4 karbondan oluşan bir aldehitimiz varsa bunun ismi bütanaldır. Ketonlara bakalım. Ketonlarla aldehitlerin yapısı biraz benzerdir. Karbon oksijen arasında çift bağ vardır. Buradaki hidrojeni sadece bir grupla değiştiriyoruz. Yani buradaki hidrojen yerine R2 grubumuz vardır. İsimlendirmesi ise etere benzer. Yani R1, R2 keton deriz. Örneğin bir tarafında 7 karbon, bir tarafında 3 karbon olsun. Heptil, propil, keton deriz. Karboksilik asitlerin yapısı şöyledir. Karbon oksijen arasında çift bağ vardır ve hemen yanında bir alkol, hidroksil grubu vardır. Bunlar adlandırılırken alkan oik asit diye adlandırırız. Örneğin bir 5 karbondan oluşan bir karboksilik asitimiz varsa buna pentanoik asit diyebiliriz. Esterler biraz zor arkadaşlar. Esterlerin yapısı karboksilik asitlere benzer. Buradaki hidrojen R2 grubuyla değiştirilmiştir. Bunları adlandırırken biraz bakacağız. Sadece R2, R1, OAT dememiz lazım ama sadece bir gruba OAT diyeceğiz. Diğer grubunda R kökünü kullanacağız. Bununla ilgili soruyu birazdan çözeceğiz zaten.
Aminler adlandırılırken arkadaşlar R-amin şeklinde söyleriz. Yani bir 3 karbondan oluşan ve sonunda amin varsa propilamin deriz. Amitlere bakalım. Amitlerin yapısı CNH2. Tabii karbon oksijen arasında çift bağ var ve yanında bir NH2 grubu var. Yani karboksilik asit gibi düşünün. OH yerine NH2 var. Bunları adlandırılırken alkan ve amit deriz. Örneğin 7 karbon oluşan bir amitimiz varsa bunun ismi heptanamittir. Şimdi biraz sorulara bakalım isterseniz. Şimdi şu basit moleküllerin isimlendirmelerine biraz bakalım. Bu yapıları anlayamayan arkadaşlar varsa ilk başta yaptığımız gibi açık formüllerini yazarak daha iyi kavrayabilirler bu kompakt yapıyı. Şundan başlayalım. Burada şimdi kaç tane karbon var? Bakın burada bir tane karbon şurada. Diğeri şurada. İki karbondan oluşuyor. O zaman bu etli bir şey olacak. Et yazalım. Tabloyu hatırlayın. İki karbon için etti. Fonksiyonel grubumuz ne arkadaşlar? Burada bir çift bağımız vardı. Çift bağ nasıl adlandırılıyordu? R kökü kullanıp sonra N ekini ekliyoruz. Yani etil R kökümüzdür. Ve N etilendir bu molekülün ismi. Şimdi şuna bakalım. Karbon sayısı kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4 olunca ne oluyordu arkadaşlar? Büt. Bütlü bir şey olacak. Ya bütil olacak ya bütan olacak. Fonksiyonel grubumuz yok. Yan grubumuz var. Klor. Şimdi bir önceki tablonun aşağısına bir not düşmüştüm. Yan gruplar için, halojenler için önce halojenin ismini yazıyoruz. Yani kloro. Sonra da alkanı yazıyoruz. Bütan. Şuna bakalım arkadaşlar. Burada da 1, 2, 3, 4. Bu da 4 ve kloro var. Bunun da ismi klorobütan. Tabii biz kabaca adlandırmayı yapıyoruz. Şu anda dikkat ederseniz bu iki molekül aslında birbirinden farklı molekül. Neden? Çünkü klor burada birinci atomdan bağlanmış, burada ikinci atomdan. Bunun daha düzgün adlandırması 2 klorobütandır. Tabii ikinci videomuzda çok detaylı bir şekilde IUPAC sisteminin tam anlamıyla adlandırmasını göreceğiz. Bu sadece fonksiyonel grupları öğrenebilirsiniz ve hidrokarbon zincirini anlayabilirsiniz diye örnekler çözüyoruz şu anda. Ama tabii bunun için isimlendirme tamamdır. Sadece bu tür yapılar için biraz daha detaylı yazmamız lazım. Şimdi şu karboksilik asit örneğine bakalım. Burada kaç tane karbonumuz var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 olunca ne oluyordu? Pent. Karboksilik asitleri nasıl adlandırıyorduk? Alkan artı oik asit. Pentanoik asit. Bakın şu gruplara dikkat edin. Bunları ezbere bilmeniz lazım. Bunun karboksilik asit olduğunu ezbere bilmeniz lazım. Şuna bakalım. Bu grup neydi arkadaşlar? Şuradaki. Yani karboksilik asite benziyor ama OH yok. H var. Bunun ismi aldehit.
Kaç tane karbon var? 1, 2, 3, 4, 5. Nasıl adlandırıyorduk? Pentan ve sadece al. Pentanal bunun ismi. Şimdi şu moleküle bakın. Dikkat edersiniz bu iki molekül aslında aynı. Her molekülde hidrojeni gösterecekler diye bir şey yok. Sadece bunu göresiniz diye verdim. Bakın bu da pentanaldır. Bazen bu CH3 diye de yazmaz. Şu şekilde gösterebilirler. Bu gösterimlerin hepsi aynı anlama gelmektedir arkadaşlar. Şimdi şu eter örneğine bakalım. Bakın burada bir eterimiz var. Solunda 1, 2, yani 2 olunca ne oluyordu? Etil. Sağında 1, 2, 3, 4. 4 olunca ne oluyordu? Bütil. Alfabetik olarak düşünürsek önce bütil gelir. O zaman bütil, etil ve eter. Şuna bakın arkadaşlar. Bu yapı nedir? Amin. Nasıl diyorduk? R kök artı amin diyoruz. O zaman kaç karbon içeriyor bu? 1, 2, 3, 4, 5. Yani pentilamin. Pentilamin. Şimdi biraz daha soru çözelim isterseniz. Evet, yine şu moleküllere bakalım. İlk önce ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? İlk önce bence hidrokarbon zincirini bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman bu heksli bir şey olacak. Alkol var. O zaman heksan diyelim. İki tane alkol var. Şimdilik göstermedik. İkinci videoda göstereceğiz ama zarar yok. İki tane olunca di ekini kullanıyoruz. Yani heksan diol şeklinde söyleyebiliriz bunu. Şuna bakalım. Bir alkenimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 8, 9. Non. R kökü kullanmamız lazım. Nonil ve alken olduğu için nonilen. Şuna bakalım. Şu yapı neydi arkadaşlar? Bakın karboksilik asite benziyor. Fakat OH yerine amin var. Yani bunun ismi amittir arkadaşlar. Kaç tane karbonumuz var? 1, 2, 3. Yani propan, propan, amit. Şuna bakalım arkadaşlar. Evet, bu biraz zor. Bu yapının ismi neydi arkadaşlar? Ester. Bakın şu yapı.
Şimdi esterleri adlandırırken şuna dikkat edelim. Şuradan sonrasını bakın, bu çift bağın oksijen olmayan taraftaki kısmına bakıyorum. Kaç tane karbonumuz var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 olunca ne oluyor? Pent. Bu kısma OAT ekini bu kısma ekliyoruz. Yani pentanoat. Diğer kısmı ise R kök olarak söyleyeceğiz. 1, 2 yani etil. Ve her zaman OAT olan kısmı sonra söylüyoruz. Yani bu etil pentanoattır arkadaşlar. Yani burada alfabetik olarak bu kısım ilk önce gelseydi bile yine OAT olan kısmı sonra söyleyecektik. Buna dikkat edelim. Şuradaki karbonu da sayarken unutmayalım. Bakın bu karbon. Şuna bakalım arkadaşlar. Tek karbon içeriyor. Bir tane iyot atomumuz var. Tek karbon olduğu için metan. İyot olduğu için de iyodometan. İyodometan. Şuna bakalım. Bu keton arkadaşlar. Ketonda da dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şunu biraz düzgün çizelim. Evet, ketonda dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şuradaki karbonu saymadan sağına ve soluna bakıyoruz. Burada bir metil grubumuz var. Burada 1, 2, 3, 4. 4 olunca ne oluyordu? Bütil. Şimdi ketonda alfabetik olarak söyleyip bütil, metil, keton söylüyoruz. Evet. Şimdi bu isimlendirmeler evet şu anda bu moleküller için yeterli. Sadece bir önceki örnekte dediğim gibi klor atomunun pozisyonunu belirlerken biraz daha açıklayıcı olmamız lazım. Fakat bu moleküller basit moleküller. Şimdi ikinci videomuzda çok karmaşık moleküller nasıl adlandırılır onları sistematik bir şekilde göstereceğiz arkadaşlar.